Arkadaşlar inverter ve buzdolapları veyahut da oto buzdolapları. Bunlar dokuz, şey, dokuz on iki voltta çalışan veya yirmi dört voltta çalışan buzdolapları. Bunların tamirler gaz kaçakları oluyor biliyorsunuz. Ee, bu motorlar on iki volt veya yirmi dört voltta çalıştığı için bunları her şekilde denemek biraz zor oluyor. Bundan kendi adaptörleri var. Biz buna şu anda ne yaptık? Gaz kaçağı testi yapıyoruz şu anda. Gaz kaçağı var mı yok mu? Ee, şu anda bütün şeyleri kapattık. Ee, kılcalı kestik. Kılcalda tıkanıklık vardı. Bir de tıkanması vardı. Bu kılcalı tıkalı, bu kılcalı e, açacağız büyük ihtimalle. Daha sonrasında şimdi biz bunu kontrolünü yaptığımızda içeride bir kaçak göremedik. Şöyle içine e, basınçlı bir hava bastık ama şu anda bir kaçak yok. Çünkü kaçak olsa bunlardan bu atar ama yukarıdan olabilir. Onun için de işi sağlam almak için yaptığımız sistem şu. Burayı sibop bağladık. Gördüğünüz gibi basınç borusundan, şey pardon, e, gaz borusundan sibop bağladık. Hem buradan gaz basacağız birazdan gerekirse. Şu anda gaz e, kaçak kontrol içinde şöyle bir saatimiz var. İçine belirli bir basıncı basarak içinde basınç şu anda var. E, düşüp düşmediğini kontrol edeceğiz. Bu en azından böyle üç dört saatte belli olur. Şu kılcalı görüyorsunuz. Ağzı çok kaynaklandı. üç dört saat sonra eğer kaçak yoksa bu kılcal tıkanıklığını açacağız. Filtre değiş, değişim yapacağız. Bu filtre değişecek. Onlardan sonra e, vakumlayıp gazını basacağız arkadaşlar. Bunun zaten gaz miktarı azdır. Yani yüz otuz dört gaz kullanıyor. Yani bu kırk elli gram bir gaz kullanır. Gaz parası önemli değil. Fazla bir para değil onun gazı. Ama yapılan işi işte. Yani bu hepsini yapacağı bir iş değil. Bu zaten bilen biliyor zaten. Bunun sistemini bilmek lazım. Bu şamasını sen bilmezsen ya motora zarar verebilirsin. Fazla gaz dolumu da iyi değil. Fazla gaz, gaz dolumunda motoru ısınmaktan motoru yakabilirsiniz. Dediğim gibi. Bu tür oto buzdolaplarını hepsini yapıyoruz. Yine şu şekilde e, buzdolabımız da var. Bunun da tamiri yapıldı şu anda. Bu da beklemede. Müşterisini bekliyor. Bunun kılcal tıkanıklığı vardı. Bunun tamiri oldu bitti. Bütün e, kılcal tıkanı olanların açılmayan kılcaları biz kesinlikle açıyoruz. Bunun bilginiz olsun. Bu oto buzdolabı ev, ev dolaplarına da geçerli. Derin donduruculardaki çok kılcal tıkanması çıkar. Onları da e, açıyoruz. Tabii bunun bir ücreti var. Yani esnaf arkadaşlar dahi olsa açılmayan kılcallarını getirirse biz açarız. Herkese kolay gelsin. Bu arada abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da yapın. Beğeniyi de unutmayın. Yani bu her şey hizmetin bir karşılığı var. Bizim de şeyimiz bu şekilde olsun. Kolay gelsin. Şu anda düşmemiz yok. Büyük ihtimal bunda tıkanıklık var. Ee, bunun da tahmini bir iki saat sonra başlayacağız.